2006 yılında kurulan Gültepe Makedonya Göçmenleri Derneği bu muhitte Balkanlı Rumeli hemşerilerimizle beraber bugüne kadar çok büyük işlere imza attı. Gerçekten ilk günden beri almış olduğumuz heyecanla, şevkle hep beraber buradaki İzmir'deki Rumeli Balkan Derneklerinin temsilcileri ve sivil toplum kuruluşlarıyla beraber İzmir'de çok kısa zamanda çok çok büyük işlere imza attık. Ama bu büyük işlere imza atarken de her zaman yanımızda Konak Belediye Başkanımız Sayın Abdül Batur vardı. Ben özellikle Sayın Belediye Başkanım Abdül Batur'a hepinizden bu hizmetlerinden dolayı, bize vermiş oldukları destekten dolayı alkışlarınızı istirham ediyorum. İzmir'in kalbi Konak'ta, Konak Belediyesi olarak bir Balkan masası kurduk. Bu konuda meclis kararıyla beraber ilçemizde bu Balkan masasının kurulmasında yine Abdül Batur Başkanımız İzmir'de ve Türkiye'de bir öncülük yaptı. İlk ve tek örneği şu an Konak Belediyesi'nde meclis kararıyla beraber Balkan masası işlevini sürdürmekte. Bizim belediye başkanımız Abdül Batur'dan 70. yılın anısına bir istirhamımız olacak. Ben değerli belediye başkanımla bunu hiç paylaşmadım. Balkanlardan göçümüzün 70. yılı anısına Konak Belediye'mizden bir hatıra istirham ediyoruz. Ben burada hepinize, başta belediye başkanım Abdül Batur'a, dernek başkanlarımıza, hemşerilerimize gecemize katıldıkları için çok teşekkür ediyorum.
Makedon göçmenlerimiz ve göçmenlerimizin, Rumeli göçmenlerimizin evinde mutlaka bir resim vardır. O da Büyük Rumelili Mustafa Kemal Atatürk. O yüzden Mustafa Kemal'in arkadaşları, Mustafa Kemal'in yoldaşları, Mustafa Kemal'in evlatları, askerleri, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum öncelikle. Burada güzellik ne biliyor musunuz? Bakın şu, siz göremiyorsunuz. Herkes yan yana, omuz omuza, kadınlı, erkekli, gençli, çocuklarımızla beraber omuz omuza dayanışma içinde bu şenliğimizi birlikte gerçekleştiriyoruz. Rumeli başka. Her zaman bir Rumelili torunu olarak ben de sizlerle beraberim. Bir Selanik göçmeni.
Göçmeni olarak konuşuyorum. Sizlerden her zaman bu süreçler içinde 4,5 senedir hep destek gördük. Ama biz de Gültepe deyince, Makedon göçmenleri deyince, Rumeli deyince, Balkanlar deyince akan sular duruyor. Onun için sizlerle beraber dayanışma içinde mücadelemize devam edeceğiz. Konak Belediyesi'nde sizin bir kardeşiniz var, bir hemşeriniz var. Sizlerle beraber nefes alan, sizlerle beraber mücadeleye hazır bir kardeşiniz var. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Umudumuzu kaybetmeden mücadeleye, dayanışmaya devam edeceğiz. Bizim hedefimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyeti'ni yeniden bu ülkede kurmaktır değerli arkadaşlar. Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyeti'ni. Önümüz Kurban Bayramı. Şimdiden Kurban Bayramınızı kutluyorum. Mübarek olsun hepimize, Müslüman alemine. Her milli bayramımızda Gültepe'de bizim Balkanların en büyük adamı, Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün anıtına çelengimizi koymaya devam edeceğiz. Gültepe bizim için farklı. Sadece Gültepe deyip geçmiyoruz. Gültepe ile beraber yatıyoruz, Gültepe ile beraber kalkıyoruz. Onun için sizlere minnettarım. Değerli muhtar kardeşlerimizle, yöneticilerimizle, özellikle Balkan derneklerimizin temsilcileriyle her zaman yan yana, omuz omuza olmaya devam edeceğiz. 70. yıl içinde Makedon göçmenlerine güzel bir park, özellikle bu bölgede, ben onun yerini araştıracağım. Orada da güzel bir heykel çalışması yapıp o 70. yılı anmamız gerekiyor. Top bizde artık, gereğini yapacağız. Ondan kimsenin şüphesi olmasın. Ve bu duygularla hepinizi en içten sevgilerimle, saygılarımla selamlıyorum. Yaşasın Cumhuriyet diyorum. Yaşasın Mustafa Kemal Atatürk diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Gelin hanım ağlamaya az kaldı. Gelin hanım ağlamaya. Hanımın odası yaygılı. Neymişsin gelin hanım say.
Karşınızda Milada Düşler Atölyesi.
Adana beram starale majko vardırma. More dana beram starale majko zadrobni deca. Hopsa!